İktidar kanadında bazı partiler niye sessiz kalıyor? Belki onların çıkarması gereken sesleri muhalefet çıkardı diyebileceğimiz sesler var. Onları izleyicilerimize ve sizlere de hatırlatalım. Mesela CHP Genel Başkanı Özgür Özel şöyle konuşmuştu Sinan Ateş cinayeti için. Millet için bir ricamız var, kendimiz için değil. Sinan Ateş'in ailesi için bir ricamız var. MİT raporu var. Orada cinayetin bütün ayrıntıları, ilişkileri, failleri ve azmettiricileri var. O rapordan bir nüsha Sayın Bahçeli'ye verin. Sinan Ateş'in evlatları için verin. O MİT raporunu Sayın Bahçeli'ye göndermediyseniz mutlaka bugün götürün. Sonra götürdünüz mü, götürmediniz mi bunu söyleyin. Çünkü bir millet 3,5 ay sonra bu hesabı da soracak ve kim neyi biliyordu ve nasıl tutum takınıyordu bunu bilmeye hakkı var demişti. Yani Sinan Ateş'le ilgili sadece yıl dönümünde değil, ölüm yıl dönümünde değil, önceki süreçte de muhalefetin gösterdiği tepkiler vardı. Mesela Akşener, evet siyasi olarak eleştirilebilir. Tabii ki siyasi olarak bu parti temsilcilerinin hiçbirine katılmak zorunda değil hiç kimse. Ama burada siyaset üstü bir meseleden, bir cinayetten bahsediyoruz. O da göz önünde bulundurulmalı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de yine bir grup toplantısında ki Sinan Ateş cinayetinden birkaç gün sonra düzenlenen grup toplantısında aynen şu sözleri sarf etmişti. Sayın Erdoğan, 38 yaşındaki genç bir akademisyene, eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı'na Ankara'nın göbeğinde kim suikast düzenledi? Katiller nerede saklanıyor? Saklanmalarına kim izin veriyor? Yargı sürecini kimler baltalıyor? Devletin içinde mafyalar, çeteler, uyuşturucu satıcıları kol gezerken Cumhurbaşkanıyım diye ortalıkta gezemezsin demişti Meral Akşener. Ve bir diğer örneği de verelim. Ekrana getirelim. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı. Hani burada partilerden bağımsız olduğunun da kanıtı bu. Çünkü bir cinayet var. Tekrar altını çizelim. Erkan Baş, Sinan Ateş cinayetine dair ülkenin başkentinde bir siyasi cinayetin tüm ayrıntılarıyla açığa çıkarılmaması kabul edilebilir gibi bir şey değildir demişti. Ve bir diğer görselimiz daha var. Onu da ekrana getirelim. Kılıçdaroğlu da 30 Aralık 2022'deki o saldırı sonrasında Ankara'nın göbeğinde torbacılara katlettirilen Sinan Ateş'in ölümünün üzerinden yaklaşık bir yıl geçmesine rağmen bir arpa boyu kadar yol alınamadı. Ortada iddianamenin olmadığı ve dipsiz kuyuya dönüştürülmek istenen bu cinayetin üzerinin kapatılmasına asla müsaade etmeyeceğiz dedi. Bu arada bu yeni açıklaması. Evet Mehmet Bey, hukukçu gözüyle tabii bir yıldır niye iddianame yok, teknik olarak ne olmuş olabilir? Ramazan Bey de İsmail Bey de ifade etti. Bir baskı var bu iddianamenin ortaya çıkmaması için görüşünde birleşiyorlar. Ama bir yandan Kılıçdaroğlu'nun da dediği gibi dipsiz bir kuyu mu Sinan Ateş dosyası?
Şimdi ceza yargılamasında soruşturmaların sonuçlandırılması ile ilgili bir süre yok. Ama şöyle bir kabul var. Mümkün olduğu kadar hızlı, etkin bir soruşturmayla davalar açılır. Yani iddianame hazırlanıp mahkemesine tevdi edilir. Mahkemesinde de mümkün olduğu kadar hızla o yargılama sonuçlandırılır. Yani bir kişi yargılama neticesinde ceza alacaksa ceza alır, beraat edecekse beraat eder. Çünkü temiz kalma hakkı her insan için vardır. Bu bakımdan işte bir sene oldu. Hala iddianame niye hazırlanmadığının hukuken cevabı böyle. Ama şöyle bir şey var. Biliyorsunuz Sinan Ateş'e kadar Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde muhalefet eden, aksi söz söyleyen, farklı organizasyonlar içine giren, girmek isteyen, yazan, çizen onlarca kişiye karşı şiddet eylemleri yapıldı. Dövüldüler, işte saldırıya uğradılar, sopalarla linç edilmeye çalışıldılar.
Sinan döneminde de yapıldı değil mi?
Mesela şöyle bir şey var. Yavuz Selim Demirağ'a saldırılması Sinan döneminde, ama Sinan Yavuz Selim'i arıyor. Bunun benimle bir alakası yok abi, çok üzgünüm diyor. Doğru yanlış bilemiyorum. Ben Yavuz Selim'den dinlediğim bu. Milliyetçi Hareket Partisi'nde teşkilat bir tane değil. İl teşkilatları var, ocak teşkilatları var, genel merkezleri var. Yani bu anlamda eylem yaptırabilecek merkezleri var, yaptırabilirler. Şimdi bu saldırılara sebep olan bir iklim oluştu. Cumhur İttifakı'nın iktidarında bu saldır ve yargılanma, serbest bırakıl, işte vakayı adiyeden şeklinde geçiştirilsin şeklinde bir iklim oluştu. Güvenlik bürokrasisinde, adliyede. Bu oluşturulan bu iklimden cesaret alarak bu tür saldırılar çok kolay bir şekilde gerçekleştirildi. Bu saldırıların karşısında mesela Mersin'de kendisine bıçakla saldırılan onlarca 10 kişiye, 15 kişiye oradaki arkadaş can havliyle
nefsi müdafaa.
Yani ateş etti. Normal şartlarda bir hukukçu gözüyle, ceza hukukçusu gözüyle baktığımızda meşru müdafaa sınırları içinde kalabilecek bir eylemden dolayı aylarca tutuklu. Hala tutuklu.
Şimdi size saldırıyorlar, bıçakla saldırıyorlar, onlarca kişi saldırıyorlar. O psikoloji içinde siz bir karşılık veriyorsunuz. Bu karşılık ölçülülük sınırlarını açabilir, aşabilir ama bu meşru müdafaa sınırları içinde kalır. Ceza yargılamasının yani ceza yasasının son değişiklikle giren bir maddesi var. Yani Yargıtay içtihadı orada ceza maddesi haline, yani yasa maddesi haline getirildi. Şimdi hal böyleyken böyle bir iklimde Sinan Ateş'e de ölçüsüzce bir saldırı gerçekleştirildi.
Hı hı.
Şimdi bu saldırının faili bu iklimi oluşturan Cumhur İttifakı'dır. Yani mesela Özgür Özel'in söylediği raporu
MİT raporu değil mi? İlk görselde arkadaşlar.
Yani MİT raporu mudur tam bilmiyorum ama Tayyip Erdoğan'a bir rapor gittiğini, Tayyip Erdoğan'ın bu raporu 2-3 kere okuduğunu hemen cinayetten birkaç gün sonra aile içinden ben bir arkadaşımdan bilgi aldım. Sonuna kadar gidin, gereğini yapın şeklinde bir ifade kullanıyor Tayyip Erdoğan.
Evet,
Buna rağmen gereği yapılmıyor. Bakın bu cinayetin faili, iştirak edeni Cumhur İttifakı'nın bütün paydaşlarıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'dir, AK Parti'dir. Bunların idari sahada, yani emniyetteki şefleri, adliyedeki savcıları, bunların tamamı.
Bu arada Mehmet Bey şöyle şeyler, iddialar da dolaşıyordu. İşte yargıda MHP ağırlığı var. Bu da AK Partili bazı isimleri rahatsız ediyor gibi.
Bakın
Hani Erdoğan öyle demiş olabilir ama eğer yargıda MHP'li bazı isimler bunu engelliyorsa mesela.
Gizem Hanım.
Efendim.
Gizem Hanım. Bakın bu yargıda MHP ağırlığı var iddiası gerçek ülkücülere atılmış bir iftiradır. Bunu CHP'nin sözcüleri de yapıyor. Yani CHP adına medyada konuşan arkadaşlar da yapıyor. İşte diyorlar ki 3. Ceza Dairesi MHP ağırlıklı. 3. Ceza Dairesi'nde MHP'li olarak bilinenlerin tamamı AK Parti ile hükümetle irtibatlı, onunla beraber çalışanlar. Adları ülkücüye, MHP'liye çıkmış olabilir. Ama yargıda gerçekten samimi ülkücüler var ve onlar adaletin tecelli etmesi için önlerine gelen her davada savcı gibi, hakim gibi tavır alıyorlar.
Hı hı.
Yani Yargıda MHP ağırlığı var. Ülkücülere atılmış, gerçek ülkücülere atılmış bir iftiradır. Buna şiddetle karşı çıkıyorum.
Peki.
Yargıda çok temiz ülkücüler var.
Tabii onları tenzih ediyoruz bizler de.
işlerini adam gibi yapıyorlar. Ama adı ülkücüye çıkmış, MHP'liye çıkmış, iktidarla çalışan tipler var. İktidarın ajanı gibi faaliyet gösteriyorlar. Hükümetin ajanı gibi ve bu yargılamaların, soruşturmaların sürüncemeye bırakılmasının sebebi bu tip hakim savcılar maalesef. Görevlerini yerine getirmiyorlar. Polis şefleri görevlerini yerine getirmiyorlar.
Tabii bir yandan ülkücüler orada fazla var deyip sonra da görevlerini yerine getirme deyince kime zarar geliyor?
Şimdi
Evet.
Haklı Mehmet.
yani evet maalesef böyle bir durum var.
Bir de
Bunu mesela CHP'li olarak konuşan, yorum yapan arkadaşlar da efendim işte MHP etkisindeler falan değil, MHP etkisinde falan değiller. MHP'nin bir etkisi yok tek başına. Bakın MHP'yi tek başına zikretmek doğru değil.
Kim etkiliyor?
Artık MHP'yi
Onları Mehmet Bey kim etkiliyor peki? Kim engelliyor yani işlerini yapmalarına?
bakın bunu bakın tam onu söyleyecektim. Bakın MHP'yi tek başına ifade etmek artık doğru değil. Bunu MHP'yi Cumhur İttifakı olarak ifade etmek doğru. Tayyip Erdoğan'dan başlayarak, AK Parti'den başlayarak MHP Genel Merkezi'ne kadar oluşmuş bir yapı var. Bu yapı kendilerine göre hareket ediyorlar, davranıyorlar, manipüle ediyorlar, engelliyorlar, icraat yapıyorlar. Bu böyle bir yapı. Şimdi MHP'nin burada tabanında gönül vermiş yüzlerce, binlerce temiz ülkücü var.
Hı hı.
Bunların içinde MHP Genel Merkezi'ndeki kadrolara hüsnü niyetle bakan arkadaşlar var. Bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi'ni ifade ederken, genel merkezini ifade ederken Cumhur İttifakı olarak ifade etmek lazım.
Hı hı.
Bu bakımdan Sinan Ateş cinayeti ne gelinceye kadar yapılan İsmail Türk de dahil bütün saldırıların arkasında fail olarak Cumhur İttifakı var.
Hı hı.
Bu ittifakın oluşturduğu iklim var.
Aynen katılıyorum.
Bu ittifakın
Saldırıya uğrayan biri olarak katılıyorum.
cesaretlendirdiği iklim var.
Peki.
Şimdi Sinan Ateş soruşturması ya örtülüyor yani, fail işte saldıranları buluyorlar, önden alıp arka kapıdan bırakıyorlar.
Tabii yeterli ceza verilmezse böyle bir iklim oluşur.
Şimdi suç işleyebilen o torbacı dediğiniz insanlar ön kapıdan girip 2 saat, 3 saat veya ertesi gün arka kapıdan çıkıyorlarsa suç işlemeye devam ederler. Hiçbir caydırıcılığı olmaz. Şimdi gelelim yine Sinan Ateş soruşturmasında bir yıl dolmasına rağmen Niçin bir iddianame hazırlanmadı?
Evet, esas soru, evet.
Bunun faili de Cumhur İttifakı. Bakın Cumhur İttifakı, ben Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bir iddianame beklemiyorum. Çünkü Tayyip Erdoğan bu dosyayı Devlet Bahçeli'ye karşı kullandığı kanaatindeyim. Yine
2028'e kadar mı beklemiyorsunuz yani? 2028'e kadar iddianame bile.
yerel seçimlerden o kadar uzatamazlar ama yerel seçimlerden önce de bir iddianame beklemiyorum.
Hı.
Niye?
Hı hı.
Çünkü şimdi bakın 30 büyük şehir var değil mi? Bunun 14'ü CHP'de, 16'sı AK Parti'de, bir tanesi MHP'de, yani Cumhur İttifakı'nda.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi AK Parti'nin oyu %35 ise MHP'nin oyu %10. 4'te 1, 3'te 1 gibi bir pay alarak Büyükşehir Belediye Başkanlıklarını paylaşmaları gerekmez miydi teorik olarak?
Hı hı.
16'da 3, 4 tane alması siyaseten yakışan bir iş olmaz mıydı?
Hı hı. Hı hı.
Ama Milliyetçi Hareket Partisi'ne 2 tane verdi. Buna itiraz edebilecek bir Milliyetçi Hareket Parti genel merkezinde ki Devlet Bahçeli buna itiraz edemiyor.
Mehmet Başkan,
Milliyetçi Hareket Partisi kurmayları buna itiraz edemiyor ve kendilerine sunulan her şartı kabul etmek zorunda kalıyorlar.
sevgili Taşdelen, bir şey katkı yapmak istiyorum. Evet, bu iklimi Cumhur İttifakı oluşturdu ama bu iklimi biraz da daha sonra benden sonra saldırılan herkes, Suat Başaran, efendim Yavuz Selim Demirağ gibi bana saldırıldığında hiç görmezden gelip ölü taklidi yapmasalardı, hep beraber bu işe karşı çıksaydık, bu iklime karşı bir mücadele vermiş olsaydık daha haklı konuşma hakkımız olmaz mıydı?
Buyurun. Elbette yani birlikten kuvvet doğar.
Herkes sustu çünkü, korktu.
Birlikten kuvvet doğar.
Şimdi de susulmuyor mu İsmail Bey?
Susuluyor.
Şimdi de
Ben ona katılıyorum.
Korkağız.
korkaklıktan diyorsunuz.
Şimdi daha çok susuluyor.
Şimdi daha çok susuluyor, evet.
Ben ona katılıyorum. O görüşe katılıyorum tabii. Şimdi böyle yani bir durumla karşı
Peki.
Bana solcular geçmiş olsun dedi, bunların çoğu demedi.
karşıyayız. Gelelim Sinan Ateş. Sinan Ateş niye katledildi?
Peki.
Niye öldürüldü? Değil mi? Şimdi dünyayı yöneten oligarşi, Türkiye'yi demiyorum bakın. Onlarla irtibatlı, yani emperyalizmle irtibatlı Türkiye'de işbirlikçileri var bunların. Bunlar her camiada, her partide, her tarikatta varlar. Her tarikatta, her cemaatte, her siyasal harekette varlar.
Hı hı.
Şimdi Sinan Ateş Ölmeden önce ben tanışmıyordum kendisiyle. Hatta o Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yaparken de yani bu yapının Ocak Genel Başkanı diye de yani çok bir sempatim yoktu. Yani nötrdüm, duygum. Ama öldürüldükten sonra Sinan Ateş'i tanıma fırsatı buldum. Ben çok sevdim çocuğu. Toplum da çok sevdi. Bakın Türk milleti Sinan Ateş'i
Tanımayanlar maalesef öldürüldükten sonra tanıdılar.
Tanınınca Muhsin Yazıcıoğlu nasıl sevildiyse Sinan Ateş de öyle sevildi. Şimdi demek ki biz bunu görmedik ama gören bir takım yerler olmuş. Bu çocuğun genel başkan Milliyetçi Hareket Partisi'ne genel başkan olabilme ihtimaline, emperyalizmin elinden alma ihtimaline karşı bu çocuğu katlettiler.
Ben Mehmet Başkan'dan sonra bir ufak ekleme yapacağım.
Tabii.
Bu işin aslı da budur, astarı da budur. Mahir Kaynak rahmetli Türkeş'ten sonra bir televizyon programından sonra aynı arabada seyahat etmek zorunda kaldık. Milliyetçi Hareket Partisi ülkücülere bırakılmayacak kadar önemli bir partidir emperyalizm açısından demişti. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'ni maalesef ülkücülere bırakmıyorlar.